Eder mi etmez mi onu da mı araştırıyorsunuz yani?
Tabii ki. Ya ben örnek veriyorum, siz bana geldiniz, dediniz ki evimi satıyorum. İlk aşamada tamam diyoruz. Bununla ilgili bir rapor hazırlıyoruz. Çalışma yapıyoruz.
Evin ederini mi?
Tabii ki o bölgede o evin fiyatı o mu? Satılanlar hangi fiyata satıldı? Satılmayanlar hangi fiyata satılmadı? Metrekare birimi ne? Arsa payının bir değeri var mı? Bunların tamamını araştırıyoruz. Biz hem alıcı hem satıcıya kazandırmış oluyoruz. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi ev sahibine de şunu söylüyorum. Varsayıyorum 1 liralık yere, 1 milyonluk yere 1.200 dedi.
Hı hı.
Satılmayacağını biliyoruz. Biz kişiye anlatıyoruz. Diyoruz ki bakın biz 1 milyonluk yere 1.200 dediğimizde bu bir yıl sonra satılacak. Siz bir yıl sonra sattığınızda kar sanacaksınız ama değil.
Ama değil.
Niye? Çünkü bir yıl öncesinde o 1 milyona satıp onu bir yere yatırmış olsanız zaten 2 milyon kazandıracak. Yani bizim amacımız zaten insanlara yol göstermek. Bir mülkü satmak değil. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bizim amacımız bir mülk satmak değil, bir mülkü pazarlamak değil. İnsanlara yardımcı olup yol göstermek.